Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere harika bir yemek tarifi hazırladım. Hem pratik hem çok lezzetli. Hatta sosunda minik de bir sır vereceğim sizlere. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için gerekli malzemeler: 4 patates, 1 tane kapya biber, 3 tane yeşil biber, 2 havuç, 4-5 diş de sarımsağımız var. Bir de tavuk kullanacağız. Yaklaşık 1 kilograma yakın kemiği ayrılmış but kullanacağız. Ama kanatta kullanabilirsiniz. Ben şimdi sebzeleri soyup yıkamaya gidiyorum. Sebzeleri soydum, yıkadım, hazırladım. Patateslerimiz soyuldu. Biberlerimiz temizlendi. Şimdi tüm sebzelerimizi hafif iri olacak şekilde doğramaya başlayalım. Sebzelerimizi doğradık. Hepsini aynı bir kasenin içerisine alıyoruz. Kenardaki tavuklarımızı da yine aynı kaseye alalım. Çünkü hepsini aynı anda karıştıracağımız için hepsi üst üste olacak. Bunları hazırladıktan sonra şimdi en önemlisi sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için gerekli malzemeler: yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı dolusu kırmızı toz biber, bayağı dolu dolu olmasını tavsiye ederim. Hatta 2 bile ekleyebilirsiniz. 1 çay kaşığı dolusu acı pul biber, isteğe bağlı. Sosumuzun asıl sırrı 1 tatlı kaşığı hardal ekliyoruz. Bu öyle bir lezzet katıyor ki yemeğimize sevgili arkadaşlarım, deneyince fark edeceksiniz. 4-5 diş doğranmış sarımsağımızı da ekleyip sosumuzu güzelce karıştıralım. Şu anda sosumuz mis gibi hazır. Bu hazırlamış olduğumuz sosumuzu komple tavuğumuzun üzerine döküp elimizle güzelce yedirelim. Yani bu karıştırma işlemini kaşıkla, çatalla yapmayalım. Ellerinizle böyle girin, güzelce her tarafına bulaşacak şekilde karıştırın. Şu anda sosumuzu hazırladık. Şimdi isterseniz bu sosunuza bir streç folyo geçirip 5-6 saat bekletebilirsiniz buzdolabında. Marine edilmiş şekilde ne kadar beklerse o kadar lezzetli olur. Ama ben hemen yemeği yapmaya devam edeceğim. Bir borcamın içerisine dönüşümlü olarak sebzelerimizi ve etimizi dönüşümlü olarak dizmeye başlayalım.
Ve hepsini dönüşümlü olarak dizdik ve bitirdik. Şimdi kenarda birazcık sebzelerimizin ufak olanları, yani havuç, biber kaldı. Onları üzerine böyle sıkıştırın, kıyıya, köşeye, ortalara sunduğunuzda çok şahane bir görünüm sağlayacak bu eklediğimiz havuçlar, biberler. Yemeğimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar 220 derece fırında yaklaşık 40 dakika pişirelim. 40 dakikanın sonunda böyle mutfakta mis kokularla yemeğimizi çıkarıyoruz. Çok güzel ve çok lezzetli bir yemektir. Sevgili arkadaşlarım, sebzelerin, tavuğun yağı, suyu, baharatlar birleşmiş, muazzam bir lezzet çıkmış diyorum ve ben doku testine geçtim bile. Patatesinizi kontrol edin fırından çıkarmadan önce. Yani patatesiniz lokum gibi pişmişse tavuğunuz garanti pişmiştir. Ben yine de onu da göstereyim sizlere. Çok güzel bir iftar yemeği veya normal gününüzde yapabileceğiniz bir akşam yemeğidir. Bugün sizlere güzel bir yemek tarifi hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Yeni videolarımda görüşmek ümidiyle hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşça kalın.